Hemen çekiliş için hatırlatma. Yarın gelecek olan videoda çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Çekilişe toplam katılım 100 kişi olacak. Discord'daki arkadaşlarımıza özel şöyle bir şey yaptık. Yarın saat 17.00'da Discord kanalımıza videonun linkini atacağız. Saat 19.00'da ise video YouTube platformunda herkese görünür hale gelecek. Yani Discord kullanan arkadaşlarımız çekiliş için numaralarını 2 saat öncesinden belirleyip katılabilecekler. Şayet daha önce Discord kullanmadıysanız bilgisayarınızın tarayıcı kısmına Discord yazarak ulaşabilir veya akıllı telefonunuzun market bölümünden ücretsiz bir şekilde indirip kayıt olduktan sonra kullanabilirsiniz. Açıklamada belirtilen linke tıklayarak da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Şimdi son bölümümüze geçelim. Evet, 57. seviye görevlerimizden Benzersiz adlı görevi Fehim'den alıyoruz. Tekrar onunla konuştuktan sonra odadaki asistan ile konuşuyoruz. Fehim bizi Arzuhalci'ye gönderiyor. Arzuhalci'den Çağrı Hastanesi görevini alıyoruz. Bu görev için büyük büyücünün arkasındaki kapaktan aşağı inmemiz gerek. Açık betada buraya girdiğimde aha sığınaklar demiştim ki meğerse değilmiş. İçeride her zamanki gibi fanatik ve fanatik ustalar var. İlerideki kapıya geldiğimizde görevimiz oldu. Ve işte o müzik benim İKV'deki favori müziğim. Buradan Emre Yücelen abimizin ağzına sağlık. Harika söylemiş. Komiser görevini aldıktan sonra bu müzikle sizi baş başa bırakıyorum.
Geçmiş geri gelmeyecek. İhtiyarların anlattığı hikayeler, muazzam manzaralar, düşlerdeki hayatlar, bunların hepsi yalan. Hiçbir yerde onlardan görmedim ben. Tek gördüğüm rüya ve yalan ya da yok oluş. İyiler bizim tarafta değil. Palalar, baltalar kan için kesiyor. Asalar kökünü kurutmak için yakıyor. O şifalar çıkarlar için okunuyor. Bundan ötürü umutların değil, gerçeğin peşinden koş. Koş. Huzuru bulamayacaksın ama seni kandıramayacaklar, seni inandıramayacaklar. Oh. Bana bak, kabul etmesen de akibetin benim. Erger köşe başından fışkırdığında, beynin erg basıncıyla atladığında, iki laf edecek adam kalmadığında, kıyamet, kıyamet vaktinde senin için benden başka varoluş yok. Bundan ötürü umutların değil, gerçeğin oh, peşinden koş, koş, koş. Huzuru bulamayacaksın ama seni kandıramayacaklar, seni inandıramayacaklar.
Sözlerimi dinle. Ah, benden tiksiniyorsun. Ama geleceğin ya bu canavar ya da yok. Sözlerimi dinle. Yaratığa dönüşmen gerekiyor. Tıpkı benim gibi. Dahası yok. Dahası yok. Dahası yok. Dahası yok. Dahası yok.
Evet, Yüce Komiser'in de kesimini kısaca anlatalım. Yine 2 tank, 3 büyü, 1 şifa, klasik grup dizilimimiz. Tankların yapması gerekenler sırayla büyücülere HS vermek. HS'yi alan büyücünün de konstlayıp vurması gerek. Yüce Komiser sürekli hiddet sıfırladığı için aniden size dönebilir. O yüzden fazla vurmamanızda fayda var. Şifacının görevi ise büyücülere can kurtaran ve tanklara şifa basarak desteklemek. Karaköy'de kraliçeden sonra en rahat kesimi olan boss bence Yüce Komiser. Komiseri devirdik. Şimdi yılanı bulmamız gerek. Yılan için dümdüz ilerleyip sola dönmemiz lazım. Her yer tabi daha güçlü fare adamlarla çevrili. Yılanı buluyoruz. Laboratuvarı yok etmemiz lazım. Hemen önümüzde duran masalara fiziksel atarak kırıyoruz.
Ya kökü kurutmak için yakıyor. O şifalar çıkarlar için.
Bundan ötürü umutların değil, gerçeğin peşinden koş.
Daha sonra bir ipucu bulmamız lazım. İpucu için komiserin yan tarafındaki sonsuzluk işaretli kapıdan girmemiz gerek.
Dahası yok, dahası yok.
Girdikten sonra da sağdaki kapsüle gidiyoruz. Kabloların gittiği oda için tekrar deminki düzlüğe dönerek ilerliyoruz. Bu sefer ise sağa dönüyoruz. Odayı şöyle bir gezdikten sonra görevimiz oluyor. Umut dergisinin önündeki gazete otomatı Rağmen'le konuşuyoruz. Oradan da Fehim Bey'e dönüyoruz.
Ve beklediğimiz son görev HAKİR ile telsizde konuşma yap. Konuşma için Üst Çavuş Tahir'in yanındaki telsize gidiyoruz. Aramızda şöyle bir konuşma gerçekleşiyor. Merak ediyorum, nasıl ruh hastaları sadece ırkımızın yeniden üreyebilmesini sağlayabilecek, tamamen yaşam hakkı ile ilgili bir laboratuvara sabotaj yapar. Size Karaköy'de oyunlar oynamayı göstereceğim. Küstah neferler, gelin buraya, bekliyorum sizi. HAKİR bizi bekliyor ama bir türlü bu video için kesmek nasip olmadı. Aslında uğraştım ama anlaşmazlıklar ve kaçırma olayları çok olduğu için görevimizi yapamadık. Keşke böyle bir son olmasaydı. Hakir'i de verip veda etseydik. Olmadı maalesef. 15 bölümdür beni izleyen, beğenen, takip eden arkadaşlara çok çok teşekkürler. Benim için de güzel bir seri oldu. Oyunu tekrar baştan oynadım. Bayağı eğlendim. Umarım sizleri de eğlendirip bilgilendirmişimdir. Yarın çekiliş videosuyla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.